Aldı, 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 aldı. Oo! Of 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 of. Gel gel şey kalamayı çek, kalamayı çek, kalamayı çek. Elinle değil lan, videoyu çek, videoyu çek. <laughs> Evet arkadaşlar, kalama şu anda yanıyor. Evet. Çok güzel torikler arkadaşlar. Şöyle biraz frenleyelim. Misinemiz azaldı. Of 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 of. Yavaş yavaş frenleyelim arkadaşlar. Balık çok büyük. Oğlum misine bitti.
Ne olacak şimdi?
Bismillahirrahmanirrahim. Ha, sıra bizde. Sıra bizde. Silikonun aa, oltayı düzeltmiş. Oltayı düzeltmiş. Lanet olsun ya. Böyle bir şey mi var ya? Şuna bak ya. Oltayı düzeltmiş. Lan Buğra, bu yapılır mı Buğra be? Verdiğin oltaya bak. Gitti ya.